Ahmet abi de ekibi alın.
Kadın Girişimcileri Destekleme Zirvesi'nin bu yıl 8.si Kültürel Miras temasıyla yoğun katılımla gerçekleştirildi. Zirve kapsamında düzenlenen ödül töreninde kadın girişimciliğine yönelik deneyim paylaşımları yapıldı. Üretimde, kültürde ve toplumsal hayatta kadın emeğinin güçlendirilmesine odaklanan ilham verici çalışmalar öne çıktı.
Açıkçası kendi içimdeki enerjime güvendim. Yani buradaki tek temel inancım da buydu. Kendi içimdeki enerjim beni harekete geçirdi.
Ödül töreninin zirve bölümünde 520 başvuru arasından seçilen 25 kadın girişimci başarıları ve toplumsal etkileri dolayısıyla plaket almaya hak kazandı.
Az önce sizi izlerken yanımda arkadaşıma diyordum ki ya ne kadar onurlu, ne kadar gururlu, ne kadar güzel işler yapıyoruz ya. Bütün kadınlar böyle. Hakikaten çok gönülden tebrik ederim hepinize. Buyurun. Hepiniz adına verdim bu ödülü.
Kadın girişimciliğinin görünürlüğünü artırmayı ve ekosistemi güçlendirmeyi amaçlayan zirve, bu yönüyle önemli bir buluşma noktası oldu.
Aslına bakarsanız benim yaptığım işte tam bu kültürel mirasın taşıyıcılığını yapıyor. Çünkü Kahramanmaraş'ta hem bakır hem de oymacılık sanatı oldukça gelişmiş bir sanattır. Ben bunları kendi markamla, kendi yaptığım porselen fincanlarımla birlikte birleştiriyorum. Ve Türkiye'de de aslında olmayan bir modeller üretiyorum.
Özel tasarım mı bu?
Özel tasarım tamamen Kahramanmaraş'ta.
Yeriniz Maraş'ta mı İstanbul'da mı? İstanbul'da var mı yeriniz?
İstanbul'da yerim yok, Kahramanmaraş'ta.
Maraş'ta.
Online ve web üzerinden daha çok satışım oluyor. Ve Etsy üzerinden satışım oluyor. Yurt dışına genellikle öyle satış yapıyorum.
Zirve Başkanı ve Arnica Yönetim Kurulu Başkanı Senur Biçer, konuşmasında Kadın Girişimcileri Destekleme Zirvesi'nin kadın girişimcilik ekosisteminin gelişiminde kritik bir rol üstlendiğini vurgulayarak bu platformun kadınların sürdürülebilir başarılarına katkı sunduğunu ifade etti.
Depremden sonra, depremde açıkçası Dünya Kadınlar Günü'nün vesilesiyle ilkini düzenlemiştik bu alışveriş festivalinin. Her biri evinde bir nevi görünmeyen duvarların arkasında, cam duvarların arkasında yaptıkları ürünleri cesaretleriyle birlikte görünür hale getirmek için bir yola çıkıldı. Ve gerçekten de kadınlar kendi içlerindeki enerjisine ve güneşine, içindeki çocuğa sarılmalarını istiyorum.
YAPDER Başkanı ve TGRT Haber Ekonomi Müdürü Celal Toprak ise zirvenin kuruluş amacına değinerek, Kadın Girişimcileri Destekleme Zirvesi'ni düzenlemeye karar verdiğimizde kendimize bir söz verdik. Artık kadınların devri olsun, kadınlar dünyayı yönetsin. Çünkü erkeklerin yönettiği dünya çok iyi bir yerde değil. Bunu her gün görüyor, izliyor ve yaşıyoruz ifadelerine yer verdi.
Şu anda bu ödülü Ticaret Odası'nın Kadın Girişimciler Kurulu'nun icra üyesi olarak Depremden sonra girişimci kadınları harekete geçirme kategorisinde alıyorum açıkçası. Burada bizim yaptığımız iş depremden sonra üçüncüsünü düzenleyeceğiz bu sene ve 11 depremzede ilimizin kadın girişimcilerini Maraş'ta ağırlayacağız. Onlara bir pazar alanı sunmak, tanıtımını yapmaları için, kendilerini görünür kılmaları için bir alan oluşturduk. Ve aynı zamanda Bağ Bozumu Festivali yaptık. Kahramanmaraş'ta yine ilkini yaptık Bağ Bozumu Festivali. Ben de etkinlik ve komite başkanıyım. Benim başkanlığımda yapılan bir etkinlikler oldu bunlar. Ve bunlar gelen girişimci kadınlarımızın her biri de bu sayede görünürlüğünü arttırdı.
Zirvenin Kültürel Miras Ödül Töreni bölümünde kadınların üretimde, kültürde ve toplumsal hayatta güçlenmesine sunduğu katkılar dolayısıyla Kadın Hareketi'ne Katkı Ödülü Ayça Öksüz'e takdim edildi. Öksüz, kültürel mirasın korunması ve yaşatılmasını kadın emeğiyle buluşturan çalışmaları, yerel değerleri görünür kılan projeleri ve kadın girişimciliğini destekleyen öncü yaklaşımıyla jüri tarafından ödüle layık görüldü. Deprem sonrasında da bu alandaki çalışmalarını kararlılıkla sürdüren Ayça Öksüz'ün projelerinin yalnızca kültürel mirasın aktarımına değil, aynı zamanda kadınların ekonomik ve sosyal hayatta daha güçlü bir şekilde yer almasına önemli katkılar sağladığı vurgulandı. Ödül töreninde yapılan konuşmalarda Öksüz'ün sahadaki emeği, istikrarlı duruşu ve kadın dayanışmasını büyüten çalışmaları özellikle öne çıkarıldı. Ayça Öksüz'e takdim edilen Kadın Hareketi'ne Katkı Ödülü, Marka Sanat Ajansı Başkanı Nevin Özcan tarafından sunuldu. Törende bu ödülün bireysel bir başarının ötesinde kadınların birlikte üreterek ortaya koyduğu kolektif gücün ve dayanışmanın bir simgesi olduğu ifade edildi.